Elinize sağlık arkadaşlar. Behram'ı istihbarata teslim ettik. Bu operasyon için bakanlıktan da özel tebrik gönderildi.
Sağ olun komutanım. Az daha elimizden kaçırıyorduk ama. Bize kim böyle bir oyun oynar komutanım?
Henüz bilemiyoruz ama bulacağız.
Komutanım, buluşma noktasını nasıl bilebilirler? Parolayı biliyorlardı, işareti biliyorlardı. Gerçek istihbaratçılara da dokunmamışlar. Kim bunlar komutanım?
İHA görüntüleri inceleniyor. Aracın plakası, sınır içi, sınır dışı hareketleri hepsi inceleniyor. İpucu bulur bulmaz harekete geçeceğiz.
Sizin Behram'ı aldığınız sırada hava sahamıza yabancı bir siyah tacizi olmuş. Ama vurularak imha edilmiş.
Belki de Behram'ı vuracaklardı. Adamlar da anlayınca bırakıp kaçtılar.
Hepsini öğreneceğiz. Bulursak da harekete geçeceğiz. Gelin çocuklar. Oturun.
Mekanda bulduğumuz istihbaratçılar tahmin ettiğimiz gibi yabancıymış. Durumu rapor ettik ama ses çıkmadı.
Demek ki istihbaratçılarının kirli işler yaptığını biliyorlar. Ortaya çıkmasını ve basına yansımasını istemiyorlar.
Aynen öyle. Özellikle birini yakından tanıyoruz. Javier Martin. İspanyol pasaportu var ama tabii ki İspanyol değil. Afganistan ve Tacikistan'da darbe planlayıcısıymış ve birçok eylem ve suikastinde baş faili.
Peki burada ne işi varmış?
Murat Karadın'ın aracına yapılan bombalı saldırının planlayıcısı olarak aradığımız kişi.
Benim anlamadığım, Dragan'la bu adam aynı safta. Niye çatışıyorlar?
Muhtemel bir takas için oradalarmış. Ama istihbarattan başka bir bilgi gelmedi.
Dragan'ı sinirlendiren bir takas olmuş demek ki.
Beter olsun.
Gidin biraz dinlenin. Yakaladığımız adamların sorgusundan bir şey çıkacak mı? Bekleyelim.
Emredersiniz komutanım.
Çıkabilirsiniz arkadaşlar.
Bir çay ısmarlayayım mı?
Ah, sorguya girmem lazım.
Sen kaçıyor musun benden?
Yo. Neden ki?
Ne bileyim. Yani o geceden sonra pek konuşamadık ya.
Ne bileyim ya. Kafam karışık biraz işte öyle her şeyi tekrar tekrar düşünüyorum.
Eylem. Seni sevdiğimi biliyorsun değil mi?
Evet.
Seni sevmekten hiç vazgeçmeyeceğimi de biliyorsun.
Biliyorum. Ben de.
Kolay gelsin.
Görüşürüz.
Çay borcum var bana.
Biraz önce gelen istihbarata göre Dragan'ın güvenli mekanlarından birinin yerini belirlemiş bulunuyoruz.
Peki Dragan da orada mı komutanım?
Olma ihtimali yüksek. Çünkü burası Dragan'ın hasta kardeşini sakladığı ev.
Yani sık sık uğradığı bir yer.
Aynen öyle. Dragan orada olmasa bile bizi ona götürecek birini bulabiliriz.
Peki kardeşiyle ilgili bir bilgiye sahip miyiz? Kimdir, nedir?
Boris Ratkovic. Aslında herkes onun öldüğünü zannediyor ama uzun zamandır Dragan'ın gözetiminde. Terörle bir bağlantısı yok. Ağır kalp hastası.
Daha nasıl bağlantısı olsun? Abisi terörist.
Yani abisinin suçlu olması kardeşinin de suçlu olduğu anlamına gelmez.
Ama abisinin suçlu olması kardeşinin onu korumayacağı anlamına da gelmez.
Haklısın.
Ne olursa olsun kendi rızası dışında masum bir insanı işbirliğine zorlayamayız. Tutuklayamayız. Zarar veremeyiz. Biz Türk askeriyiz. Burası da bir hukuk devleti. Kendi kafamıza göre hareket etmiyoruz. Beyler, Dragan adamları arasında bazı çözülmeler olduğunun farkında. Orada neyle karşılaşacağınızı bilmiyorsunuz. Vaktimiz kısıtlı. Dragan her an bulunduğu yeri değiştirebilir. O evi yok edebilir. Çok dikkatli olun. Biliyorum söylememe gerek yok. Ama her adımınızı hesaplayarak ve kim olduğunuzu unutmayarak atın. Eylem tüm bilgileri paylaşacak. Bölgeyi gözetim altına alacaksınız. Hatta onun kendisini getirirseniz çok daha iyi olur. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Evet komutanım. Allah yardımcınız olsun. Sağ olun.
Abi.
Abim. Nasılsın?
Sıkıldım bu aletlerden. Kurtulmak istiyorum artık. Böyle yaşamak istemiyorum.
Sakın. Sakın sakın böyle deme. Böyle deme. Direneceksin sen.
Gidiyor muyuz yoksa?
Gideceğiz bu gece. Hem gittiğimiz yerde seninle daha çok zaman geçirebileceğim. Seni daha sık görebileceğim. Sen yeter ki diren. Bırakma kendini. Tamam?
Tamam.
Aferin.
Mızrak dört, mızrak bir.
Mızrak dört dinlemede.
Görüşün nasıl?
Güney cephesi kör nokta. Batı cephesinde üç kişiler.
Mızrak beş.
Doğu cephesi dört kişi komutanım.
Mızrak üç.
Kuzey cephesi üç kişi. Halledeyim mi hemen?
Parti için erken. Herkesi yığmışlar buraya.
Belli ki geleceğimizi tahmin ediyorlardı.
Sıkı da önlem almışlar. İyi de dağılmışlar.
E o zaman toplayalım.
Toplayalım. Toplayalım da. İçeri girdikten sonra çok dikkatli olacağız. İçeride bir hasta olduğunu unutmayın sakın. Zarar görmemesi gerekiyor.
Dragan da içerideyse?
Yine de dikkatli olacağız. Hasta zarar görmeyecek.
Anlaşıldı komutanım.
Nedir durumu?
Yeni bir tedavi deniyoruz. Yaklaşık bir saati var. Yarıda kesersek vücudu ters bir tepki verebilir. Zaten çok zayıf. Bünyesi kaldırmaz. Hem Nadia konuşmaz diyordunuz. Yoksa bir şüpheniz mi var?
Yok. Nadia konuşmaz. Buna eminim. Ben sadece işimi garantiye alıyorum. Söz konusu olan benim kardeşimin hayatı. Sen de geberip gitmek istemiyorsan sorduğun sorulara dikkat et. İşinin başına yürü, hadi. Hepiniz, herkes işinin başına, hadi çabuk, çabuk!
Mızrak unsurları. Vaktimiz daralıyor.
Komutanım, yüksek bir giriş mi yapsak?
Hastasıyım yüksek girişlerin.
Hem yeni arkadaşlara da bir hoş geldin olur komutanım.
Dinlemedeyiz.
Ne oluyor lan? Şuna bakın. Vur şunu hemen. Salaklar bununla bize bir şey yapacaklarını zannettiler. Dağılın, bunlar buralarda. Bomba bu! Kaçın!
Nadia.
Haydi.
İçeri giren herkesi öldürün. Herkesi! Hemen Boris'i hazırla.
Ama...
Hemen!
Gözünüz Dragan'da olsun. İçeride olabilir.
Anlaşıldı.
Hasta ne olacak komutanım? Hastanın yerini tespit ettik. Bu bölgeye sıkmak yok.
Emredersiniz.
Yiğit Efe. Siz burada kalın.
Emredersiniz komutanım.
Mızrak üç.
Anlaşıldı.
Giriyoruz.
Kardeşini bu şekilde taşımak çok tehlikeli Dragan.
Çıkarın Boris'i hemen arka taraftan.
İlaçlar.
Tamam ben alacağım.
Etrafınız sarıldı. Teslim olun. İçeride bir hasta olduğunu biliyoruz. Ona zarar gelsin istemiyoruz. Teslim olun, atın silahlarınızı.
Hasta saat on bir yönünde. Duvarın arkasında. Sakın oraya ateş etmeyin. Sakın.
Anlaşıldı.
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 Orada! Teslim ol! Dur!
Al silahını aç! Sakın kıpırdama. Sakın!
Bir aptallık yapayım deme sakın. Diz çök! Diz çök!
Kılını kıpırdatırsan beynini dağıtırım senin. Duydun mu beni?
Ellerini kaldır. Ellerini görebileceğim yere kaldır.
Allah kahretsin. Dragan değil bu.
Aşık, çaylak.
Durumu hiç iyi değil.
Dayan kardeşim. Dayan. Dayan.
Komutanım. Gitmişler.
Kendine dublör tutmuş. Aşağılık herif.
Kesin kendi de buradaydı.
Komutanım, burada zarar görmeyen ilaçlar var.
Bu bile bir şeydir. Lazım olabilir bize. Eylem. Bu ne?
Şurada kırılan camlardan biri kesti. Bir şey yok ya. Ben istihbarata haber vereyim.
Komutanım, mekan temizledik. Dragan yok ama. Kendine bir benzerini tutmuş. Tehlike oluşturduğu için onu da etkisiz hale getirmek zorunda kaldık.
Klasik aldatma yöntemi. Geleceğimizi biliyordu. Peki hasta kardeşi?
Biz geldiğimizde onu güney cephesinden çıkardılar. Dragan yanında mıydı bilmiyoruz ama.
Yanında olabilir. Kaçabilmek için benzerini size yem etmiştir. Peki mekanda işe yarar bir delil bulabildiniz mi?
Burada bir takım ilaçlar var komutanım. İşimize yarayabilirler. Eylem şu anda istihbarata bildiriyor.
Güzel. İpucu yakalamamızda bize faydası olabilir. Tamam Fethi, geri dönebilirsiniz.
Emredersiniz komutanım. Gidiyoruz. Eylem. Yarın ilk iş bir hastaneye gidip kan vereceğiz, tamam?
Ay Fethi bir şey yok. Alt tarafı bir kesik.
Eylem geçiştirme beni lütfen. Kan vereceğiz.
Tamam bakarız.
Hadi. Tamam, teşekkürler. Hadi hastaneye gidiyoruz. Kan vereceğiz.
Ay gerçekten mi ya? Oo, Fethi ben onu unutmuştum bile. Amma evham yaptın ha.
Eylem. Azlı bir teröristin mezbahaneden bozma laboratuvarında elin kesiliyor. O herif orada kim bilir neler yapıyor. Virüs müdür, bir şey midir belli değil.
E tamam istihbarattan gelince öğreneceğiz ne olduğunu.
Sevgilim biz cahil miyiz? Hastane şurası ayrıca. Ya alt tarafı bir kan vereceğiz. İtiraz istemiyorum, hadi kalk.
Ay sen benim için endişelendin mi? Korktun mu hastalanırım diye?
E korktum tabii. Bakamam ben sana. Şimdiden böyleyse hastayken neler yaparsın. Hadi itiraz istemiyorum, kalk.
Ben de seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum.
Tamamdır. Virüs taraması yapılacağı için kapsamlı bir kan testi olacak. Biraz sürebilir. Geçmiş olsun.
Teşekkürler.
Sağ olun. Gördün mü bak. Bu kadar işte. Öyle mızmızlanacak bir durum yok. Bitti gitti. Al bakalım bunu da.
Ay sen bana vişne suyu mu aldın? Aldığım en romantik hediye. Hı? Bu ne be?
Vişne suyu yoktu, domates suyu aldım. Hem daha daha iyi bu. İç hadi.
Ay tamam tamam tamam. Sen bir dakika tut, ben şey... Telefonum çalıyor. İçeceğim vallahi içeceğim. Efendim? Tamam. Çıktı mı ilaçların ne oldu ortaya? Ha. Ee, tamam, teşekkürler.
Ne oldu?
Dün bulduğumuz ilaçları incelemişler.
Ee?
Bir kısmı kalp ilacıymış. Bir kısmı da Soğuk Savaş döneminde kullanılan öldürücü bir virüsmüş.
Ne?